Selamlar selamlar. Bugün kameralı bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere ne göstereceğim? Steel Esans Farm'ından bahsedeceğim ama herkesin yaptığı, yani atıyorum bir hayatta kalma ya da bir defans görevine girerek aşama aşama orada durarak yapılan bir Steel Esans Farm'ı değil. Biraz daha değişik bir farm. Benim gözümde çok daha kazançlı. Neden dersiniz? Çünkü Steel Esans farmlamak için dediğim gibi hayatta kalma görevi giriyorsunuz. Bu görevlerde 4 dakika 5 dakika geçtiği zaman boss geliyor. Boss kesiyorsunuz ve Steel Esans elde ediyorsunuz. Ben onun yerine çok daha değişik bir farm sistemi buldum. Şurada Eris'te Naeglar'a gidiyoruz. Bilen arkadaşlar zaten burayı biliyordur. Burada 3 adet kasa buluyoruz. Ben daha önce yine Zula görevi size anlatmıştım bir videoda. Burada 3 adet kasa bulduğunuz zaman şu an ekrana gelen 2 adet mod 50 ve 60 plat değerlerinde, yani ortalamaları böyle değişkenlik gösteriyor tabii ki markette ama genelde bu fiyatlarda oluyor. Eğer buradaki görevi özellikle Steel Path'te yaparsanız, normalinde yapabilirsiniz. Ama Steel Path'te yaparsanız bu modları elde etmeseniz bile en azından boss gelir 4 ve 5. dakikalarda. Boss'u kesersiniz, Steel Esans'ınızı alır çıkarsınız. Yani aslında bir Steel Esans kasma farmı gibi düşünün. Yani bir farm gibi düşünün ama en azından, hatta girelim göreve. Görevde göstereyim size. Kasaları hızlı şekilde bulduğumuz zaman, görevi de hızlı bir şekilde yaptığımız zaman bu modlardan da elde ederseniz hem Steel Esans hem de her girişinizde olmasa bile, yani çok şanslı olursanız her girişte de olabilir, neden olmasın. Her girişinizde olmasa bile dediğim gibi 50-60 platlık bu modlardan elde etme şansınız var.
Search enemy supply caches.
Yani yine ben size bölgeleri göstereyim.
Their exact location. If you are that
Buraya geldiğiniz zaman direkt şu bölge ara nokta attığım cam mekanın içinde oluyor. Şuradan giriş yapabiliyorsunuz. Yine dolaşayım. Yani olası yerlerini ben size göstereyim. Görevi yine her zamanki gibi diğer Zula görevimi, Zula videomu izlediyseniz terse gitmenizi her zaman söylemişimdir. Wukong gibi karakterlerde de hızlı yol alabiliyorsunuz. Bunun da ayrıca modlamasını ve bu Steel Path'teki kovanları kesmek çok kolay olmuyor. O yüzden onunla ilgili de silah tavsiyelerimi söylerim.
is protected.
Şimdi buraya geldiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi bir varil var. Kırıyorsunuz. Bu arkada olabiliyor. Buraya da bakarsınız. Kuvazar kullanıyorum. Bunun sebebi de böyle anlatamadım. Böyle sağa sola sıktığınız zaman patlama efektli bir silah olduğu için gördüğünüz gibi tümörleri çoklu bir şekilde kesebilirsiniz. Yani tümörün nerede olduğunu çok düşünmeden bunu yapabilirsiniz. Veya diğer normal Steel Path olmayan görevinde Limbo kullanan arkadaşlar vardır. Steel Path'teki kovanlar açıkçası Limbo ne kadar verimli kesiyor cidden bir fikrim yok. Gücü yetiyor mu? O yüzden onu ben şimdilik bilmediğim için tavsiye edemeyeceğim.
İkinci silahımız da Piranha. Yani özellikle ben Wukong'a bir de Rhino'nun buff'ını ekledim. Piranha ile burayı çok güzel kesiyoruz. Tabii şu an kedi de buff verdiği için onun da ekstrası oldu. Neyse, devam edelim. Burada şimdi şöyle bir şey var. Eğer görevi çok hızlı yaptığınız zaman boss bazen 7 dakika, 8 dakika, yeri geliyor 10 dakika boyunca bekleseniz de gelmeyebiliyor. Onu aşmak için ben şöyle bir sistem geliştirdim.
Every hive is protected.
İlk iki tane kovanı patlatıyorum. Diğer üçüncü kovanı şöyle 4 veya 5. dakikalar civarında patlatmayı deniyorum ve görevi geç yaptığım için boss da o sırada gelmiş oluyor. Benim öyle bir kendimce en azından 4-5 kez bunu denedim ve başarılı bir şekilde gerçekleşti. Onun dışında bazen cidden boss sıkıntı çıkarabiliyor.
Hive is nearby.
Şu tepede olabilir bu arada. Evet, aynen burada gördüğünüz gibi.
To this hive's destruction.
Yani bunu siz denersiniz. Eğer boss'un süreleri 7 dakika 8 dakikaları buluyorsa tabii ki Steel Esans konusunda çok verimli bir farm olmayacaktır sizin için. Ama benim size şu an söylediğim şekilde yaparsanız ve boss 4 ve 5 dakikalarda gelirse yani hem söylediğim gibi Steel Esans farmlamış olursunuz hem de bu modlardan düşürmüş olursunuz. Düşürme şansınız olur en azından. Ve 60 platı cebe atarsınız. Ben Nvidia'da olduğu için ben çok fazla seriye gitmiyorum. Normalde ortalama yani 2 dakika 3 dakikada bitiriyorum normal halini bu görevin. Ve biraz tersi gideyim. Burası muhtemelen çıkışa gidiyordur ama evet, o yüzden çok fazla ilerlemeyeceğim. Önce şu görevlere gidelim. Dediğim gibi normalde 2-3 dakikada bitiriyorum ama Steel Path olduğu zaman
Approaching a hive.
ister istemez sanırım bu son şeyimiz. Bunu bekleteceğim. Ben birazcık Zula arayayım.
And you can destroy the hive.
Biraz vakit geçsin. O yüzden çıkışa doğru gideceğim. Wukong'la bu şekilde çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Şimdi bu bölgeye geldiğiniz zaman şu tepelere bakmayı ihmal etmeyin. Buralarda da olabiliyor. Bu bölgeye geldiğinizde burası aşağı gidiyor. O yüzden şurada ya şurada olabiliyor ya şurada olabiliyor. Bu iki yerden birinde olabiliyor. Aşağıyı kontrol edelim. Kendimize de biraz enerji basalım. Buraya geldiğinizde çok nadir de olsa şu konteyner diyeyim. Bunların içlerinde olabiliyor. Zaten sesi gelecektir. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yine hemen ters bir köşede bulduk.
You found a second cache.
Ya önemli olan her zaman dediğim gibi görevi göstermediği yerleri araştırmanız, sağa sola iyi bakmanız. Daha sonra nereden gelmiştim ona bir bakayım. Evet, bir tanesi de buradaymış. Bunları kolayca buldum. Şimdi görevimi yapayım. Görevime gideyim. Boss da gelir inşallah kısa bir sürede. Geldiği zaman da çıkışa gideriz. Bakalım mod düşürebilmiş miyiz?
There is a hive in the area.
Must destroy all
Düşürdüysek de hem esansımızı alırız hem de modumuzu alırız. 60 platı da cebimize koyarız diye düşünüyorum.
Destroy the hive.
Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Yani aslında biraz daha beklesem mi bilmiyorum. Görevi yapmak için. Boss'tan çünkü herhangi bir ses yok. Bazen böyle çok bekletebiliyor boss maalesef. Ama gelir ya. Yapayım ben, vereyim buff'ımı. Hop, tek attılar. Tabii şu an Wukong'un bu ilde şey olmadığı için, çok sağlam olmadığı için tamamen uçma kaçma verimliliği var.
Head to extraction.
Hızlı hızlı görevi bitirebilmek için. O yüzden gelip tek vurabiliyorlar. Çünkü Steel Path yapıyoruz. Çıkışa doğru gidiyorum. Çıkışta boss'u bekleyeceğim. Eğer çok uzarsa burada keser videoyu. Size boss'un geldiği yerden gösteririm. Yani mantık bu şekilde. Dediğim gibi son kovanı bekletin. Ben yanıma bir adet de Railjack'teki mürettebattan çıkartıyorum. Elinde de gördüğünüz gibi kuvazar var. Gelene geçene tek atıyor. Boss da dahil buna. Wukong'la ikizinizi çıkarttığınızda, kendinize yakın dövüşe aldığınızda gördüğünüz gibi iki tane Guardian Angel yani. Ellerinde zarla geleni gideni affetmiyorlar. Bu şekilde boss'u bekleyeceksiniz. Eğer boss da gelirse ben oradan devam ederim. Size gösteririm. Yani mantık bu şekilde. Bence gayet mantıklı. Hatta çıkışta size Wukong'un ve Piranha'nın modlamasını da gösterebilirim. Çünkü Steel Path'te kovanları kesmek bazen kolay olmayabiliyor silahlarla. Gördüğünüz gibi şu anda boss geliyor ve 9 dakika, 9,5 dakika oldu. Yani bu şekil olabiliyor bazen. Bu şekil olduğu zaman tabii ki Steel Path kasma adına verimsiz olacaktır. Bunu ben tavsiye etmiyorum ama yani 5. bilemediğiniz 6. dakikalarda boss kendini gösterirse boss'u kesin ve görevden çıkın. Ama baktığınız o dakikaların üstünde geliyor. Bayağı uzun sürüyor. Bence Steel esans için uğraşmayın. Ödülünüzü alın çıkın. Ben sadece size göstermek için boss'u da kestim. Gördüğünüz gibi 10 dakika olmuş. 8 tane esans geldi. Yani keşke şu boss 5. dakikalarda gelseydi, sevinirdim ama 10. dakikada 8 geldi. Evet, bulunan da Firestorm diyor. Yani şurada gördüğünüz gibi şu bulunan kısımda size videonun başında gösterdiğim o iki moddan biri gelebilirdi. Tabii ki oyundaki RNG sisteminden bir tanesi ama gelebiliyor. Bu da bir güzellik. Bence denenebilir. En azından hem esans kasmış olursunuz, hem burada arcane kasıyorsunuz gördüğünüz gibi. Hem de Firestorm. Yani şuradaki süreye dediğim gibi aldırış etmeyin. 5. dakikada da bu boss gelebiliyor. Bazen 3. dakikada da gelebiliyor. Eğer o dakikalarda gelirse hemen görevinizi yapın, hızlıca çıkın. Ben şimdi tekrar girer gösteririm. Hatta normal görevine girip ne kadar kısa sürede bitirebildiğimi de bir size göstermiş olurum. Eğer gerçekten yerlerini ezberlerseniz bu görev çok verimli olabiliyor ve eğer modlardan en az 3-5 girişimizde bir tane mod alsak 50-60 plat gayet başarılı bence. Şimdi oralardan devam edelim.
Evet, tekrardan Steel Path'e girdim. Steel Path'te yapacağım. Bakalım bu kez boss'un daha erken gelmesini sağlayabilecek miyiz? Amacımız o yönde.
There are Chinese supply caches in the area, but I unable to pinpoint their exact location.
Yine ters bölgelere gidiyorum. Yani Steel Path'e girdiğinizde çok acele etmenize gerek yok.
Search them out and shoulder.
Zaten dediğim gibi boss'un gelmesini beklediğimiz için yani esansta kasmak için.
Keep going. No one knows.
O yüzden biraz daha rahat takılabilirsiniz. <clears throat>
You are approaching a hive. Every hive is protected by a series of tumor nodes. Destroy those, and you can destroy the hive. That's it. Now take out the hive.
Transference still holding.
You found the first resource cache. I'm detecting two more faint hints. You found a second cache. My readings indicate one more. You are approaching a hive. Every hive is protected by a series of tumor nodes. Destroy those, and you can destroy the hive.
Bakın şu anda 2 dakika 17 saniye oldu ve 3 tane Zula'yı da buldum.
All the caches.
Steel Path'teyim. Eğer boss da çok erken bir sürede gelirse tadından yenmeyecek. Tabii ben biraz daha hani rahat takılarak oynuyorum. Kovanları yani çok acele etmeden. Çünkü zaten boss'u beklemek zorundayız. Keşke gönül ister ki böyle yani hemen hızlıca gelse biz de Zula'ları ne kadar erken bulursak o kadar hızlı bir şekilde bitirip gidelim ama gördüğünüz gibi maalesef bekliyoruz.
Now quick, destroy the hive.
Ama tabii ki yine de 10 kovanımız değildi sanırım. Evet, bir tane daha var. Güzel. 3 taneyi bulduğumuz için terse gitmeyeceğim. Artık tamamen görev odaklı gideceğim. Yani şu an 3 dakika olmuş. 3 dakika 20 saniye.
You are approaching a hive.
Yani bir tık boss'u bekleyeceğiz mecbur.
Every hive is protected by a series of tumor nodes. Destroy those, and you can destroy the hive.
Evet, 5 dakika oluyor. Ben şimdi son kovanı da keseceğim. Şu 5 dakikayı doldursun. Evet, doldurdu. Şu son kovanı da halledelim.
All hives destroyed.
Evet, çıkışa doğru gidelim bakalım. Boss'umuz gelecek. Evet, yanımıza dostumuzu da çıkaralım. Evet, boss geliyor gördüğünüz gibi. Ben yani ikinci dakikalarda tüm Zula'yı buldum. Boss 5. dakikada geldi. Gördüğünüz gibi anlatmak istediğim buydu. Boss'u da hallettik. Hemen çıkalım. Eğer görevin bitiş süresi bu şekilde olacaksa, yani esansımızı aldık, işte endomuzu ya da arcane'imizi aldık. Tabii ki mod gelmedi. Süre bu şekilde olacaksa mantıklı ama işte biraz önce de gösterdiğim gibi boss'un gelme süresi çok uzun sürelere dayanıyorsa 9-10 dakikalara, tabii ki esans açısından çok verimli olmuyor. Bunu da göstermek istedim. Yani boss en azından yine makul bir seviye, makul bir sürede geldi diyebiliriz. Daha da erken gelebiliyor tabii ki, bu tamamen şans. Evet, şimdi normal görevine girmeden önce ben size bir Wukong Prime'ın build'ini de göstereyim. Build'i tamamen bu ikinci skill'indeki, yani hızlı hareket etmek için, bulut skill için ve Rhino'nun buff'ı için tamamen güç ve süreye dayalı. Piranha'yla da dediğim gibi kovanları çok hızlı kestiğim için bu kısma pistol amp taktım. Yani %27 ikinci silahlara hasar veriyor. Enerji sıkıntısı çekmemek için Arcane Energize kullanıyorum. İşte Velocity'de ikinci silahıma yine kritik vuruşlarda şurada yazıyor %90 şansla 9 saniyeliğine %120 atış hızı veriyormuş. Yani tamamen güç, yani buff alabilmek için güç, daha uzun süre uçabilmek için süre ve kullandığım Piranha'yı da göstereyim.
Piranha'nın gücünü sağlamak için de yeterli olması için de çok işte ikinci silah için Arcane ve Aura modu taktım. Yine tekrar göstereyim. Şu iki Arcane ve Aura modunu. Diğerleri çok önemli değil. İşte zarı da dediğim gibi onun da build'ini göstereyim madem bakmışız. Burada kovanları ya da tümörleri çok rahat patlatabiliyor. Dediğim gibi limbo kullanmıyorsanız sağa sola sıka sıka gezebilirsiniz. Şimdi bunları gördükten sonra gidelim normal görevini yapalım. Bakalım ne kadar kısa sürede bitireceğiz. Hemen şurada normal alayım Steel Path'i. Evet, görevimize girdik. Çok hızlı bir şekilde görevi yapalım. Bakalım mod gelecek mi? Veya ne kadar sürede bitireceğiz?
This infestation must be contained. Destroy the hives to stabilize the area.
Hemen şuraları araştırıyoruz.
My intel suggests there are rich enemy
Ters bölgeler çünkü. Bir tane bulsaydık güzel olurdu aslında ama gelmedi.
but I'm unable to pinpoint their exact location.
Sağlık olsun.
Search them out if you are willing to shoulder the added
Ne kadar hızlı olabilirsem o kadar hızlı olacağım.
None of the scanners have detected you.
Umarım bir yere atlamayız. Bazen çok hız iyi olmuyor.
You are approaching a hive. Every hive is protected by a series of tumor nodes.
Evet, bu arada buldum.
Destroy those, and you can destroy the hive.
Yine buraları zarlıyorum.
You found the first resource cache. I'm detecting two more caches.
Yok.
Now quick, destroy the hive.
Evet, devam ediyoruz.
That was a juggernaut. They were lured out by the death of Infested. Lay low and it should go away, or amp up the fight to draw it out.
Hop, burada da yok. <clears throat>
You found the second cache. My readings indicate one.
Son bir kozamız kaldı.
The juggernaut has moved on. It's safe to proceed. You are approaching a hive. Every hive is protected by a series of tumor nodes. Destroy those, and you can destroy the hive. All nodes destroyed. The hive is vulnerable. An undiscovered supply cache remains. Do you want to claim it, or proceed to extraction?
Şimdi bir tane Zula'mız kaldı. O da muhtemelen çıkışa doğrudur diye düşünüyorum.
Yine de tabii kontrol etmemiz lazım şuraları. Tamam, çıkışa gidelim. Evet, son kasamızı da bulduk ve görevi bitirdik.
You found all the caches.
Bakalım gelmiş mi?
All your objectives are complete.
Gördüğünüz gibi shell shock 2 dakika 55 saniyede bitirdik.
Now.
50 platlık, ortalama 50 platlık shell shock'u da bulduk. Yani bulmadan da, bunu göstermeden de bu videoyu kapatmak olmazdı. Görüşmek üzere.